Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annemle birlikte misket oynuyorum. Misket oynayalım.
Evet, misketlerimizi böyle dizdik arkadaşlar. Şu benim, bu Asrın'ın olacak. Ve karşı taraftaki misketleri vurmaya çalışacağız. En çok vuran, en çok misket toplayan oyunu kazanıyor.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyoruz. Şimdi ben atıyorum.
Evet, Asrın'ın elinden izliyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle durayım Asrın'cığım, hadi bakalım.
Arkadaşlar ilerlediklerini e, biz alıyoruz.
Evet.
Haydi Allah.
Elini uzat. <laughs> Vuramadı.
Orada kalsın.
Tamam, sıra bende.
Anne ama.
Bakın arkadaşlar, ben açacağım şimdi. Bir, iki. Gitmedi bile.
Benimki en azından gitti. Sana da taş vereyim anneciğim. Ne yapacağım arkadaşlar?
Evet, ben atamadım, gördünüz. Rezil oldum.
Ben de atamadım. Hadi.
Aha, gitmedi, dur.
Ya gidecekti ya.
Sıra bende. Bende sıra arkadaşlar.
Ay.
Ay, gene vuramadım.
Tam ortadan gitti. Şimdi hep benden başlıyor. Bu sefer de sen at anne.
Tamam, ben atıyorum arkadaşlar. Aha, bir tane vurdum. <laughs> Getir onu bana. <laughs> Oo, iki tane oldu. Wow.
Al bu şu ikisi senin taşın.
Evet, bakın.
Dur bir tane daha ilerlemiş.
Bu benim.
Şunu da başlayalım. Üç tane taş oldu.
Bende sıra. Aha, bir tane daha aldım. Bir tane daha at. Aha, vuramadı. Evet, sıra bende. Bana diyor ki bak. Şöyle at diyor. Ben böyle atamıyorum ki. Bilmiyorum yani.
E ben biliyorum ama.
E ama ilk oyun başlarken böyle attım, gitmedi, gördünüz.
Al.
Parmağım acıyor. Böyle at, ben böyle atacağım.
Tamam hadi at ya. Ben de atarım böyle.
Beni tutun arkadaşlar.
Hayır.
Tamam mı? Beni tutun.
Hayır.
Ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Oo.
Hep bir bir gidiyor.
<laughs> Kendi alamadı. Arkadaşlar bakın. Benim kazandıklarım üç tane minnoşlar. Asrın, sen ne kazandın?
Üç.
üç. Başlıyoruz. Devam.
Ha ha ha.
Aa! <laughs>
Wow. <laughs> Her tarafı deviriyor. Gel. Orada. Şimdi hep sen başladığın için. Hadi Allah'ım.
İki tane ilerledi. Yani benim kaç oldu?
Ben de çekil. Çekil.
Dört oldu benim arkadaşlar. <laughs>
Oo, üç tane aldım. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim bakın altı, Asrın'ın dört. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir şey fark ettiyseniz ben hep büyükle gidiyorum. Bu benim şansımmış.
Hadi bakalım.
Bu sefer başka bir şey. Dur. Bir dakika.
<laughs> Dur. Oo, git onları topla. <laughs>
Hayır ya.
Evet arkadaşlar bakın benimki kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on tane. Asrın'ın ise dört tane. Beni tutun arkadaşlar. Beni tutun. Aha, sıra bende. Dur dur.
Yakından, yakından atmama rağmen şey oluyor yani.
Bak ben atıyorum. Oo.
Şimdi bende.
Evet sıra bende.
Hayır. Arkadaşlar.
Koş getir. Evet sıra bende. Oh, dur. Üç tane çıktı bak. Üçünü de istiyorum kendi taşımla. <laughs> Şu an mızıkçılık yapıyor ya arkadaşlar. Hadi. Bak onun kazandığı bu. Benim kazandığım bu. Neymiş? Misket gibi oynayalım. Neymiş?
Yeter artık ya.
Böyle atacakmışım. Ben böyle atamıyorum. Parmağım acıyor, tırnağım acıyor.
Ben ne yapayım?
Oyunu biz böyle kurduk. Sen de tamam dedin.
Kurmadık öyle.
Oo. Wow. Ana bir tane mi kaldı kız? Hepsini aldı.
Şu iki tane.
Kaç?
İki.
Üç mü?
İki.
Ama
Oh.
bir tanesi benim taşım orada. Hadi bakalım.
Benim taşımdı ya.
Ben atmıştım. Çekil.
Ben attım.
Bak yine mızıkçılık yapıyor arkadaşlar.
Az önce ben atmadım mı?
Benim taşım orada değil miydi? Oradan getirmedi mi bunu? Şimdi diyor ki yok senin taşın yok. Benim taşım nereye gitti o zaman?
Anne kendi şeyine karıştırdı.
Almadım ben oraya attığımı. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl oyun bozanlık yaptığını. Şimdi atıyorum ve ben bunu alacağım. İzleyin arkadaşlar. Oo, tam yanından geçti.
Hadi la.
Oyun bozan. Hadi bakalım. <laughs> Vuramadı. Ben de. Oh, aldım bir tane daha. <laughs> Bir tane kaldı. Getir. Getir sen at da.
Seninkini de alacağım.
Alamadı. <laughs> Tam bir tane taşla yarışmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Geldim taşlarım. Canım taşlarım.
Anne.
Arkadaşlar ben kazandım ama Asrın oynayalım diyor. Hadi bakalım bunu da vurayım.
Tamam senin olsun o, al.
Oo, Asrın çok yakın geçti. Sıra sende.
Zaten sen kazandın, al.
Tamam, şimdi ben kazandım.
Üçünü de aldım ya.
Yaşasın.